Evet, bakınız İyi Parti'nin Kurucular Kurulu üyesi bu hanımefendi zehir zemberek açıklamaları yaparak İyi Parti'ne istifa ediyor. Benim söylediklerim bir kısmı zaten söyledi. Bakın sevgili seyirciler, bana göre seçimin kaybedilmesinin birkaç neden, ana nedenleri, ana e, sütunlarından bahsediyorum. Birincisi, seçim sürecinde kazanacak aday deyip ve bu kazanacak adayda Kılıçdaroğlu'nu tarif etmeyen ve zikzaklar çizen Meral Akşener'in tavrı. İkincisi, Cumhuriyet Halk Partisi lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun efendim hiçbir partiye danışmadan gidip e, Ümit e, Bey'le, e, Gelecek Partisi lideri Ümit Bey'le bir protokol yapması ki bir protokolde mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkeleri var. Diyor ki mesela o protokolde ilk dört ana ilk dört maddesi kalacak. Ya Cumhuriyet Halk Partisi zaten bunu savunuyor ki niye bunu protokole koyuyorsunuz? Tabi orada o protokolde DEM Parti, o zaman adı H D P, H D P'nin seçmeninin kızdıran, onların gönlünü kıran bir takım maddeler de vardı. Bu iki. Üçüncüsü, yapılan bu anlaşmayı duyan H D P seçmeninin özellikle Güneydoğu'da sandığa yeterince gitmemesi, efendim bir kısmının ki bu belki de seçim kazandıracak bir oran, bir kısmının efendim sandığa gitmemesi. İkinci turdan bahsediyorum bu. Üçüncüsü de biraz önce söylediğim gibi yüzde biri geçmeyecek olan partilere otuz beş millet, otuz, otuz sekiz millet Demokrat Parti ile birlikte otuz sekiz milletvekili verilmiş olması. Çünkü Gelecek Partisi'ne, Saadet Partisi'ne ve Deva Partisi'ne bu kadar milletvekili verilmesine rağmen bu partilerin seçmenleri maalesef Millet İttifakı'na ve Kılıçdaroğlu'na yeteri kadar oy vermiyor. Özellikle Millet İttifakı'na verir iken ki kendi adayları çünkü milletvekili olacaktı. Ama Sayın Kılıçdaroğlu'na beklenen oyu getirmediler ve seçimden sonra hemen sonra dağıldı. Ben şunun için altılı masayı savunuyordum. Ee, altılı masada sosyal demokratlar var. Altılı masada işte muhafazakar demokratlar var. Altılı masada efendim işte e, milliyetçi demokratlar var. Dolayısıyla bu üç e, ucun e, eğilimin bir araya getirilmesi, bir masa etrafında toplanması son derece önemliydi. Tabii daha ince bir politika izlemek gerekiyor. Çünkü bir tarafta milliyetçi İyi Parti seçmeni, diğer tarafta H D P seçmeni vardı. Dolayısıyla daha iyi süreç yönetilebilirdi. Ama ben burada e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir takım bu anlattığım e, meselelerde e, kabahatleri olmasına karşın bunu iyi niyetle götürdüğüne ve gerçekten de kendi söylediği gibi bazı kişiler tarafından da hançerlendiğine de inanıyorum.